Sadakatsiz yeni bölümünde Asya Volkan'ın kendisi için gerçek planlarını öğreniyor ve Volkan'a karşı büyük bir savaş açıyor. Volkan aslında başından beri Derin'e planlı bir şekilde yaklaşmıştı. Volkan'ın Derin'le olan ilişkisi duygusal bir ilişkiden ziyade tamamen maddiyata, yani Derin'in babasının parasına dayanan bir ilişkiydi. Volkan'ın amacı Derin'in babasının parasıydı. Bu yüzden Derin'den vazgeçemedi. Ama Asya'ya hem aşık hem de ona takıntılı durumda. Asya'nın özellikle başka birisiyle birlikte olması Volkan'ı deliye çevirecek. Volkan Selçuk'u tutarak Selçuk sayesinde Asya'yı korkutmaya ve Asya'nın kendisine yakınlaşmasını sağlamaya çalışacak. Ama Asya öyle ufacık tefecik şeylerden korkacak bir kadın değil. Asya Bahar sayesinde Volkan'ın o evde yokken evin etrafında dolandığını ve Volkan'ın evi kolaçan ettiğini öğrenecek. Volkan'a hesap sormaya Volkan'ın iş yerine gidecek. Volkan onu paranoyak olmakla suçlayacak. Ama Asya Volkan'ın onunla uğraşmaya devam ettiğini anlayacak ve karşı saldırıya geçecek. Derya ise kısa bir süre sonra diziden ayrılacak arkadaşlar. Çünkü Derya'yı oynayan oyuncu gerçek hayatta hamile ve bu da diziden ayrılmasına sebebiyet verecek. Derya başlarda Asya'nın yerini almak istememiş gibi olsa da daha sonra Asya'ya karşı hırslanacak ve Asya'nın ayağını kaydırabilmek için hastanede Asya'ya karşı bazı oyunlar oynayacak ama bu oyunlar ters tepecek ve Derya hastaneden kovulacak. Bu şekilde Derya da diziden ayrılmış olacak. Selçuk Volkan'ın isteği üzerine Asya'yı korkutmaya çalıştı. Asya'ya ve eve saldırdı. Aslında Volkan sadece Selçuk'tan Asya'yı korkutmasını istedi ama Selçuk Asya yüzünden Nil'den ayrıldığı için Asya'ya çok öfkeli, gözü döndü ve Bahar yetişmese az kalsın Asya'yı öldürecekti. Volkan bunu öğrendiği zaman Selçuk'a kızacak. Volkan'ın asıl amacı Asya'yı korkutarak bir şekilde kendisine yakınlaştırmak ve Asya Volkan'ın gerçek amacını öğrendikten sonra Volkan'dan intikam alabilmek için onunla flörtleşmeye başlayacak ve bununla ilgili belgeler toplayıp bunları da Derin'e yollayacak. Sadakatsiz dizisiyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Aşağı yorum olarak yazın. Kanalımız Herkes Şok'a da abone olun. Hoşçakalın.